Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar dün akşam on üç Ekim iki bin yirmi beş on dokuz otuz üçte kamu aydınlatma platformuna Metro Ticari ve Mali Yatırımlar Holding A Ş, yani Metro arkadaşlar kısaltılmışı, faaliyet raporu açıklandı. Konsolide olmayan solo raporu arkadaşlar. iki bin yirmi beşe üç diye bakalım. Bakın arkadaşlar güzel bir durum var ama tabii fiyatlamaya nasıl etki eder onu bilmiyorum. Hemen P D F indirelim. Şurada arkadaşlar. Hemen şöyle bilançosuna bakalım. Bulmaya çalışacağım. Bulacağız inşallah. Evet, bulduk arkadaşlar. Bakın burada hemen şöyle, evet. Bakın geçen dönem arkadaşlar şu parantez içinde bakın zararı yazıyor ya, bak parantez içindekiler zararı. Hangi dönem zararı arkadaşlar? Bakın bir Ocak otuz Eylül arasındaki ve bir Ocak geçen sene iki bin yirmi dört için ve bir Ocak şurası bakın arkadaşlar güncel olan ikinci sütunda geçen senenin aynı dönemine. Geçen senenin aynı dönemine baktığımız zaman burada dönem net zararı arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında yetmiş dokuz milyon beş yüz seksen üç bin zarar arkadaşlar. Bakın ve kâra baktığımız zaman bu sene iki yüz kırk dört milyon kar, yani üç kat bir karı var. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Bakın nedir ne değildir hep beraber göreceğiz önümüzdeki dönemde iyi olur mu olmaz mı? Ki bakın geçen sene arkadaşlar e, aynı dönemde zararını bak altı aylıkta yüz milyondan yetmiş dokuza düşürmüş. Kar bu dönemde arkadaşlar altı aylıkta yüz yetmiş altı milyondan iki yüz kırk dörde çıkarmış. Yaklaşık olarak yetmiş milyon, yani üçte biri arttırmış karı. Ee, şeyi de arkadaşlar geçen seneki zararının üç katı, bakın geçen seneki zarar, zarar demiyorum, zararın üç katı arkadaşlar. Aslında baktığımız zaman iki yüz kırk dört artı yetmiş dokuz üç yüz küsür milyon ciddi anlamda fark atmış gözüküyor kar anlamında ama geçen seneki zararın üç katı bir durum. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İyi günler diyorum, bakalım nasıl olacak. Allah'a emanet olun.